Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzda sizlere objelerin birbirlerine göre parent yani ebeveyn ve child çocuk olma durumunu anlatacağım. Bazen objelerin yerleşimini öyle bir ayarlarız ki artık o objelerin yerleşiminden memnun kalırız ve bunu artık değiştirmek istemeyiz ve birbirlerine göre konumlarının o şekilde kalması isteriz. Örneğin şu şekilde bir tasarım yaptığımızı düşünelim ve bunlar alttaki zemine göre bu kürelerin yerleşiminin de bu şekilde kalmasını isteriz. Bunun için iki farklı yöntemimiz var. Bunları birbirine göre ilişkilendireceğiz ve birbirlerinin konumunu korumasını sağlayacağız. Şöyle ilk önce zemini referans aldığımızı düşünelim. Yani küpü referans aldığımızı düşünelim. Bakın bunları alıp şu şekilde onun içine bakın tam üzerine geldikten sonra bırakırsak şu an bıraktığımızı gördük. Küpün üzerindeyken bakın küpün üzerindeyken şu şekilde hareket ettirirsek artık bunların hepsi ebeveyne göre sabit kalmış oluyor. Yani küpü hareket ettirdik mi o ebeveyn olduğu için diğerleri de hareket etmiş oluyor. Ama mesela ayrı ayrı tıkladığımızda bunları yine bu ebeveynine bağlılar ama ebeveynin durumuna göre ve şu an kendi konumlarını değiştirebilirler. Fakat ben yine şu son değişmiş haliyle değiştirirsem artık yeni hallerine göre konumlarını korumuş oluyoruz. Şu an burada ne oldu? Alttaki zemin küp parent oldu. Yani ebeveyn oldu. Üstteki kürelerimiz de artık child oldu. Bu şekilde yaptığımızda dediğim gibi bakın şu an ona bağlı olduğu için böyle şey yapabilir. Peki bunların hangisi ebeveyn olsun, hangisi child olsun gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bakın onu şöyle geçelim. Şimdi ben bunu tekrardan çıkarıyorum buradan. Artık ebeveynlik ve şey durumlar kalmadı. Buradayken sağ tıklayıp 3D Object'ten bakın burada küp var. Bu şekilde şeyler var. Bakın burada şöyle geometrik şekillerden şimdi şöyle görmek istiyorum. Create Empty tıklıyoruz arkadaşlar. Pardon. Evet. Burada sağ tıkladığımızda Create Empty tıklıyoruz. Bakın şimdi burada birbirlerine karşı herhangi bir üstünlükleri yoksa bunu sağ tıkladıktan sonra bunu rim diyeyim. Mesela ortam diye bir isim vereyim. Evet. Ve buradaki küp dahil üçünü bu şekilde tıklayıp bunu alıp ortama atarsam artık ortam bizim ebeveynimiz oluyor. Diğerler ise parent oluyor. Şimdi ben ortama tıkladığımda bakın ortada bir şey oldu. Ve şu an bu haliyle ortamı hareket ettirebiliyorum. Yine şöyle option ve klavye tıklayarak şu şekilde ayarlayabiliyorum. Ve bunun içerisinde yine küpleri Veya hatta zemini, küre ve zemini istediğim gibi özgürce hareket ettirebiliyorum. Bu neden önemli? Dediğim gibi bir tasarım yaparsınız ve birbirine göre konumunda memnun kalırsınız. Artık o haliyle bakın hepsini hep beraber seçtikten sonra çok rahat bir şekilde bu şekilde döndürebilirim. Hepsi bir anda tek bir üye olduğu için onu tıklayıp hepsinin birbirine göre konumunu bozmadan, izafi durumlarını bozmadan bu şekilde bir hareket özgürlüğü. Hatta burada şunu da söyleyeyim. Şunu tıklayarak bunların bakın büyütülmesi ve küçültülmesine işlemlerine de dahil olmak üzere hareketlerinde de yine hep beraber kalabalık bir ortamı düşünün. Çok kolay bir şekilde bu şekilde hareket kabiliyeti şuradaki tüm faaliyetlerimizi bu şekilde ebeveyn ve çocuk mimarisini koruyarak bu şekilde yapabiliriz. Şu çok uzak kaldı. İsterseniz şöyle yapayım. Bu tasarımda önemli değil. Önemli olan şu. Üstte olan şu an parent oluyor ve alttakiler child oluyor. Üstteki ebeveyn oluyor, alttakiler çocuk oluyor. Ve ebeveyne göre diğerleri bağlı kalıyor. Bakın ebeveyni tekrar göstermek gerekirse hareket ettirdiğimde hepsi hareket ediyor. Fakat child'lar ebeveynle bağını koparmadan özgürce yine hareket edebiliyorlar. Umarım konu anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.